İnsan zihni, tehdit karşısında iki temel tepki verir. Kaç ya da savaş. Bu, beyin sapında çalışan en ilkel sistemimizdir. Ve çoğu zaman bu sistem hala bizi yönetir. Ama modern dünyada karşılaştığımız tehditler ne bir aslan ne de bir gök gürültüsü kadar somuttur. Bugün karşılaştığımız tehditler, cezalandırılmak, dışlanmak, hor görülmek, sonsuza kadar azap çekmektir. Bunlar görünmez tehditlerdir. Ve görünmeyen tehditler en tehlikeli korkuları üretir. Bugün cehennem dediğimizde bir ateş denizi, bir azap kuyusu, sonsuz yanma hissi beliriyor gözümüzde. Ama dur ve sor. Bu görüntüyü sana kim verdi? Bu görüntü senin mi yoksa ödünç mü? Cehennem kavramı binlerce yıldır farklı kültürlerde farklı isimlerle karşımıza çıkar. Antik Mısır'da Duat, Yunan mitolojisinde Tartaros, Zerdüştlük'te Druj Demana, Hint kültüründe Naraka ve her birinde ortak bir tema vardır. Erdemsizliğin cezalandırılması. Peki ceza neden gerekir? Çünkü kontrol gerekir. Korku en eski yönetim aracıdır. Napolyon'un bir sözü vardır. Kitleleri kontrol etmek istiyorsan ya onlara bir düşman ver ya da onları cezalandırmakla tehdit et. Cehennem bu tehdidin en kutsal kılıfıdır. Görünmezdir. Ölümden sonradır. Yani kimse geri dönüp orada ne vardı diyemez. Bu yüzden mükemmel bir kontrol aracıdır. Bir çocuğun karanlıktan korkması gibi bir yetişkinin de cehennem kelimesine anlam yüklemesi bilgiye değil programlamaya dayanır. Bu program genellikle çok küçük yaşta başlar. Henüz gerçekliği sorgulama kapasitemiz gelişmemişken Allah yakar, cehennem var, yanarsın, yok olursun cümleleri bilinçaltımıza doğrudan kazınır. Bilinçli bir inanç değil bu. İçselleştirilmiş bir korkudur. Ve burada tehlike başlar. Korkunun ismi yoksa o bir gölgedir. Carl Jung'un dediği gibi, gölgelerle savaşamazsın, onları ancak ışığa çıkarabilirsin. Cehennem korkusu da böyledir. Bir gölgedir. Ve bu gölgeye asla yakından bakmayız. Çünkü öğretilmiştir ki, bakarsan inkarcı olursun. Oysa tam tersi doğrudur. Soru sormak inançsızlık değil, hakiki inancın ilk adımıdır. Bir çocuk karanlıkta neden korkar? Çünkü ne olduğunu bilmez ama ışığı yakarsan korku gider. Çünkü artık görünürdür. Sen de cehennemi sorguladığında korkunu görünür kılarsın. Ve görünür olan şey seni yönetemez. Beyin cehenneme nasıl tepki verir? Nörobilim der ki, zihin, hayal edilen tehlikeye gerçekmiş gibi tepki verir.
Eğer cehennemi hayal ediyorsan ve onun varlığına inandırılmışsan, bedenin buna gerçek bir tehditmiş gibi tepki verir. Kalp atışın hızlanır, kortizol salgılanır, kasların gerilir, sindirim yavaşlar ve dikkat, mantıklı düşünme durur. Yani cehennem korkusu sadece dini bir kavram değil, fizyolojik bir zincirdir. Bu zincir seni düşünmekten alıkoyar. Çünkü tehdit varken beyin sorgulama değil, hayatta kalma modundadır. İnanç mı, koşullanma mı? Kendine dürüstçe şunu sor. Ben cehenneme inandığım için mi bu kadar etkileniyorum, yoksa cehennem korkusuyla mı koşullandım? Bu çok önemli bir ayrımdır. İnanç özgürlük getirir. Koşullanma ise itaat. Bugün cehennem kelimesini duyduğunda içindeki duygu, sevgi mi, merak mı, yoksa sadece kaçma isteği mi? Eğer sadece kaçmak istiyorsan, bil ki bu inanç değil, otomatik korkudur. Korkunun frekansı, 100 dakika. David R. Hawkins'in Power vs. Force adlı eserinde duyguların frekans aralıkları ölçülür. Korku, 100 frekansta titreşir. Bu seviyedeki zihin, kendini küçük hisseder, kendini suçlu hisseder, sorgulamaz, sadece itaat eder. Sevgi ise 500 frekansında titreşir. Orada zihin yaratıcıdır, sorgular, anlar ve en önemlisi özgürdür. Ama sevgiye ulaşmak için korkuyu inkar ederek değil, korkunun içinden geçerek ilerlenir. İşte bu yüzden bu video var. Korkunu inkar etmek için değil, ona ışık tutmak için. Sana cehennemin var ya da yok olduğunu söylemeyeceğiz. Ama şunu göstereceğiz. Eğer bir inanç seni küçültüyorsa, o inanç değildir, korkudur. Ve korku seni yönetiyorsa, sen hala karanlıktasın. Şimdi ışığı açmanın zamanı. Korkunun adını koyarak, gölgeleri görünür kılarak, cehennem denen frekanstan bilinç denilen alana geçmek için. Sen hazırsan biz başlıyoruz. Bugün dünyada milyarlarca insan kendisine cehennem sözü verilmiş bir dinamikle yaşıyor. Bu sadece dinle sınırlı değil. Ekonomide böyle işler, eğitimde, ailede. Ama din, bu mekanizmanın en kadim, en güçlü silahıdır. Çünkü doğrudan ruhuna seslenir. Sana küçük yaşta şöyle derler. Eğer söz dinlemezsen yanarsın. Eğer şunu yaparsan cehenneme gidersin. Ve bu kelimeleri söyleyen kişi bir anne, bir öğretmen, bir imam, bir devlet yetkilisi olabilir. Önemli olan kimin söylediği değil, bu kelimenin ne işe yaradığıdır. Cehennem bir tehdit mi, bir davet mi? Tehdit seni susturur. Davet seni düşündürür. Ama cehennem çoğu zaman bir davet gibi sunulan tehdittir. Bir tür kutsal şantaj.
Eğer doğru yaşarsan ödül var. Ama yanlış yaparsan sonsuz ceza. Bu seni düşünmeye değil, uyumlanmaya zorlar. Ve dikkat et, burada anlatılan doğru yaşam, gerçek ahlak değil, sistemin işine gelen ahlaktır. Sistemin anahtarları korku ve suçluluktur. Toplumu kontrol etmek için üç şeye ihtiyacın vardır. Görünmeyen bir otorite, kesin kurallar, sonsuz ceza cehennem, bu üçünü de bir arada sunar. Ve dikkat, suçluluk duygusu bu sistemin kalbidir. İnsanı günahkar hissettirerek onu pasif, boyun eğen, cezaya razı hale getirir. İşte bu yüzden korku frekansında yaşayan biri sürekli kendini yetersiz, eksik, günahkar hisseder ve kurtuluş umudunu hep dışsal bir güce bağlar. Bir otorite, bir lider, bir din adamı, bir metin. Ama asla kendi içsel gücüne değil. Beyinde cehennem, tehdit algısının kendisidir. Nörolojik olarak baktığımızda, beyin tekrar eden korku sinyallerine alışır. Cehennem tehdidi küçük yaşta başlarsa, bu tehdit bir süre sonra içselleşir. Artık biri yanarsın demese bile beyin düşünme, sorgulama, kaç komutunu otomatik verir. Bu duruma öğrenilmiş tehdit belleği denir. Bir kez yerleşti mi, kişi en ufak bir sorgulamada dahi ya günah işliyorsam paniği yaşar. Yani kendi düşüncesinden bile korkar hale gelir. Gerçekten kim korkutuyoruz? Şimdi şu soruyu soralım. Eğer Tanrı gerçekten sonsuz bir sevgi varlığıysa ona ulaşmak için neden korku gerekiyor? Neden Tanrı'yı anlatmak için yakmak, acıtmak, ebedi cezalandırmak gibi kelimeler seçiliyor? Çünkü Tanrı'yı anlatmıyoruz, sistemi savunuyoruz. Sistemin ahlakını, sistemin kurallarını, sistemin otoritesini. Tanrı'nın otoritesine değil, kurulu düzenin kutsal korku paketine hizmet ediyoruz. Modern politikada cehennemse dini kullanmaktır. Bugün cehennem sadece kutsal kitaplarla değil, politik propaganda ile de işliyor. Dindar liderlerin halkı korku temelli söylemlerle yönettiğini görebiliriz. Aile yapısı bozuluyor, kıyamet yakın. Biz olmazsak ahlak biter. Öteki gelir, din elden gider. Bu söylemler cehennemi fiziksel değil, toplumsal hale getirir. Ve halk, kurtuluşu yine dışsal bir otoriteye bağlar. Yani aynı döngü. Korku, uyum ve güçlüye teslimiyet. Bu sistemi ne kırar? Cevap çok basit ama kolay değil. Soru sormak, korkunun üzerine gitmek. Cehennemi duygusal değil, felsefi ve psikolojik olarak anlamaya çalışmak.
Sistem senden bunu istemez. Çünkü korkuyla yönetilen biri düşünemez. Ama bilinçle düşünen biri de korkuyla yönetilemez. Kendi bilincinin mimarı olan kişi, inançları yıkmaya çalışmaz. Kutsalı reddetmez. Tanrı'yı sorgulamaz. Sadece kendisine her zaman sorar. Sana kutsal diye verilen şeylerin içinde seni susturmak için yerleştirilmiş korku tuzakları olabilir. Eğer bu tuzakları fark edersen, sadece korkudan değil, gerçek olmayan Tanrı algısından da kurtulursun. Çünkü Tanrı korku değildir. Ama korku, seni ona götürecek geçici bir frekanstır. Orada kalırsan körleşirsin. Geçersen aydınlanırsın. Sana hep şöyle dediler. Cehennem ölümden sonra. Bu dünyada değil, bu hayatta göremezsin. Ama fark ettin mi hiç? Sen çoktan birkaç defa yandın aslında. Sonsuz bir ateşte değil belki. Ama ağzına kadar acıyla dolu bir gecede, içinde tarifi olmayan bir boşlukta, kalbinin ortasına çökmüş bir değersizlik hissinde. İşte orasıydı. İşte o andı. Sen orada cehennemin içindeydin. Kendi cehenneminden geçmiş insanlar her yerdedirler. Birini kaybettiğinde, kalbin paramparça olduğunda, her şey üstüne üstüne geldiğinde, bir gün daha fazla dayanamayacağım dediğinde, sen de oradaydın. Bu ateşin altında közler halinde duran anlamı henüz görememiştin. Ama aslında yanman yok olmak için değil, içindeki eski benliği yakmak içindi. Carl Jung şöyle der. Ruhun içinde bir yer, karanlıkta kalmak yerine cehennemde yanmayı seçer. Çünkü karanlıkta kalmak, farkındalık olmadan sürünmektir. Ama cehennemden geçmek seni dönüştürür. Yüzleşmediğin korkuların seni yönetirken, onların tam içinden geçtiğinde artık onlara ait olmazsın. Psikolojik cehennem ise travmanın frekansıdır. Nöropsikoloji bugün bize çok net bir şey söylüyor. İnsan travmayı yalnızca olayın büyüklüğüyle değil, içinden çıkamama hissiyle cehennem olarak tanımlar. Yani cehennem, çıkış kapısı olmayan bir durum hissidir. Tacize uğrayan bir çocuk, sürekli baskılanan bir kadın, utançla büyütülen bir genç, kimliğini saklamak zorunda kalan bir birey. Bunların hepsi birer metaforik cehennemdir. Ve bu insanlar, kelimelere dökemedikleri bu alanlarda yıllarca yanmaya devam eder. Senin de vardır. Kimseye anlatamadığın, içini hala yakan bir anın. O odada yalnız kaldığında geri gelen o görüntü, işte orasıdır senin cehennemin. Ama kötü haber değil bu. İyi haber şu, eğer tanıyorsan artık geçebilirsin.
Mevlana şöyle der: Cehennemden korkma. Cehennem, aşkın ateşini taşıyamayan yürekler içindir. Bu cümleye ilk bakışta anlam yüklemek zor olabilir. Ama biraz derinleşelim. Cehennem, aşkı yani saf sevgiyi kaldıramayan yapıdır. Ego, kontrol, suçluluk, ayrılık bilinci. Eğer sen hala korkuyla seviyorsan, korkuyla dua ediyorsan, korkuyla yaşıyorsan, orada aşk yoktur. Orada sadece cehennem vardır. Yani cehennem, sana dışarıdan verilmiş bir tehdit değil, içeride bastırılmış sevginin ateşidir. Cehennemi kim inşa eder? Birçok insan sanıyor ki, cehennem Tanrı'nın bir öç mekanizmasıdır. Ama şöyle düşün, hiçbir sevgi dolu varlık sana sonsuz işkence vaat etmez. Eğer Tanrı'yı bu kadar merhametsiz görüyorsan, ona değil, ona çizilmiş karikatüre inanıyorsundur. Cehennemi Tanrı yapmaz. Sen yaparsın. Suçlulukla, yasaklanmış arzularla, ifade edemediğin duygularla, sustuklarınla, bastırdıklarınla, sırf ayıp olur diye içine attıklarınla. Cehennem, senin içinde birikmiş, bastırılmış potansiyelin alev almış halidir. Yani yakıcı olan şey, bastırdığın sendir. Çıkış kapısı, yanmaktan korkmamaktır. Cehennem, senden eski benliğini ister. Sana der ki, yan ama uyan. Bırak ama hatırla. Yüzleş ama özgürleş. Gerçek dönüşüm, acının içinden geçmeye cesaret ettiğinde olur. Oraya bakarsan, yeniden inşa başlar. Ama bakmazsan, aynı yerde tekrar tekrar yanarsın. Sufi bir söz der ki, ateş seni yakmaz. Eğer içindekini arıtırsan seni temizler. Uyanış nerede başlar? Uyanış, cehennemi yadsımakla değil, onu tanımakla başlar. Cehenneme baktığında sadece acı değil, içinden doğacak anlamı da görmelisin. Acı çektiğin an kendine şunu sor: bu bana ne anlatıyor? Bu beni nereye çağırıyor? Bu beni kim olmaktan alıkoyuyor? Çünkü bilinç ancak yanmış toprağa ekilir. Orada eskisi tutmaz. Ama yeni olan kök salabilir. Ve belki ilk kez sen, sen olabilirsin. Birçok kişi için Tanrı, çocuklukta duyulan ilk büyük otoritedir. Anne babadan sonra gelen ama daha büyük, her şeyi gören bir varlık, hata yaparsan kızan, günah işlersen yakan, sorgularsan cezalandıran. Peki bir dur, derin bir nefes al ve kendine şu soruyu sor.
Tanrı'yı gerçekten seviyor musun, yoksa sadece ondan mı korkuyorsun? Sevgi mi, itaat mi? Eğer birini korktuğun için dinliyorsan, o ilişki sağlıklı değildir. Bu bireysel ilişkilerde de böyledir. Bir eşten, bir babadan, bir öğretmenden korkuyorsan, orada sevgi yoktur. Sadece itaat vardır. Ama ne tuhaftır ki, Tanrı konusunda bu çarpıklığı normalleştirmişiz. Allah'tan kork en sık duyduğumuz cümlelerden biridir. Peki neden Allah'ı sev değil? Neden Allah'a güven değil? Çünkü korku daha kolay yönetir. Sevgi özgürlük getirir ama korku boyun ektirir. Dini metinlerde korku neden öne çıkar? Birçok kutsal kitap döneminin diliyle yazılmıştır ve o dönemlerin dili otorite merkezlidir. Örneğin Eski Ahit'te Tanrı kıskanç, cezalandırıcı bir figür olarak tasvir edilir. Kur'an'da azap kelimesi birçok yerde geçer. Yunan mitolojisinde tanrılar bile öfkelenir, ceza verir. Hint öğretilerinde karma ceza gibi çalışır. Bu, Tanrı'nın böyle olduğu anlamına mı gelir? Hayır. Bu, insan bilincinin henüz korku seviyesinde yazdığı anlamına gelir. İnsan bilinç düzeyi neyse, Tanrı algısı da o olur. Korkuyla dolu bir zihin, Tanrı'yı da cezalandırıcı görür. Ama sevgiyle dolu bir zihin, onu birlik ve şefkat olarak algılar. Korku frekansında Tanrı algısı nasıldır? Dr. David Hawkins'in bilinç haritasını hatırlayalım. Korku eşittir 100 frekans puanı, suçluluk 30 puan. Sevgi 500. Aydınlanma ise 700 puan ve fazlası. Şimdi soralım. Sana anlatılan Tanrı hangi frekansta? Eğer Tanrı seni sürekli tehdit ediyor, korkutuyor, denetliyorsa, o Tanrı sevgi frekansında değildir. O, sistemin tanrısıdır. Kontrol için oluşturulmuş bir imajdır. Tanrı'yı savunurken onu kırıyoruz. İlginçtir, Tanrı'nın adını en çok kullananlar, onun özünü en çok çarpıtanlardır. Allah böyle yapar. Tanrı şöyle cezalandırır. Şunu yaparsan yakar. Tanrı'yı böyle tehdit aracı gibi sunanlar, onu koruduklarını sanırlar ama aslında insanları ondan uzaklaştırırlar. Çünkü sevgi korkuyla duramaz. Ya korkarsın ya seversin. Aynı anda ikisi olmaz. Hatırlayalım. Tevrat ve Kur'an'da geçen İbrahim'in hikayesi. Tanrı ona çocuğunu kurban etmesini emreder. İbrahim tereddütsüz kabul eder. Ama son anda kurban durdurulur. Bu testin özü neydi? İbrahim'in Tanrı'ya olan güveni. Ama dikkat, bu bir kölece itaat değil, saf teslimiyettir. Çünkü sonunda Tanrı öldürmeyi değil, şefkati seçer. Ve bu bize Tanrı'nın doğasının öldürmek değil, dönüşüm olduğunu hatırlatır.
Tanrı'nın gerçek dili nedir? Tanrı evrensel frekansta titreşir. Bu frekans korku değil. Bu frekans sevgi, anlayış, birlik ve şefkattir. Tanrı senin düşüncelerinden korkmaz. Sorgulamanı yasaklamaz, aksine seni düşünmeye, anlamaya ve özgürleşmeye çağırır. Tanrı'nın ışığına yaklaşan bir ruh daha çok korkmaz. Daha çok güven duyar. Tanrı'ya korkmadan yaklaşabilir misin? İşte seni bu soruya getirmek istiyoruz. Tanrı'ya korkmadan yaklaşabilir misin? Eğer cevabın hayırsa, bil ki bu senin hatan değil. Bu sana öğretilen Tanrı imajının sonucudur. Ama bu değişebilir. Çünkü Tanrı değişmez, senin bakışın değişir. Korku Tanrı'nın dili değil. Korku sadece ilk adım olabilir. Ama orada kalırsan hep kapıda beklersin. İçeri giremezsin. Sevgiye ulaşamazsın. Bugün din dediğimiz yapının büyük bir kısmı dogmalar üzerine kuruludur. Dogma nedir? Sorgulanmadan doğru kabul edilen düşünce kalıplarıdır. Bu doğrudur çünkü böyle söylenmiştir. Bu kutsaldır çünkü öyle yazılmıştır. Bu böyledir çünkü öyle inanılır. Ama burada temel bir soru var. İnanç, dışarıdan verilen bir bilgi midir yoksa içeriden doğan bir his midir? Din ile inanç arasındaki ince çizgi nedir? Dinler, tarihsel ve kültürel kodlarla birlikte gelir. Ritüeller, yasaklar, kurallar, kıssalar. Ama inanç bu yapının ötesindedir. İnanç, senin içinden yükselen, her şey çöktüğünde bile seni ayakta tutan o görünmeyen bağdır. Dogma der ki, sorgulama, yeter ki inan. Görmeden kabul et, itaat et. Yanlış bile olsa düzeni bozmamak için inan. Oysa bilinç der ki, sorgula, hisset, yaşa. Anlamıyorsan inanma. Çünkü hakikat sana dışarıdan değil, içeriden fısıldanır. Kitaplar kutsal mı yoksa okuyan mı? Kutsal kitaplar birçok gelenekte yol gösterici kabul edilir. Ama unutma, her metin okuyanın bilinci kadar derindir. Aynı ayeti okuyan iki kişiden biri ceza görür, diğeri sevgi. Aynı hikayeyi okuyan biri şiddeti meşrulaştırır, diğeri affı öğrenir. Çünkü kitap sabittir. Değişen sensin. Yani Tanrı'nın kelamı bile olsa onu kiminle okuduğun önemlidir. Korkuyla mı, açık bir kalple mi? Bilgi tekrar edilir, deneyim hatırlanır. Dogma tekrar ister. 5 vakit tekrar, aynı cümleyi ezber, aynı ritüeli sürekli yap. Ama deneyim içselleşir. Bir kez gerçek sevgiyle dua ettiysen, bir kez Tanrı'yla içsel temas kurduysan, onun tadını unutmazsın.
Tekrar etmene gerek kalmaz. Çünkü o artık senin bir parçandır. Tıpkı aşık olmak gibi. Biri sana aşıksın dese inanmazsın. Ama bir gün kendin yaşarsan kimseye sorman gerekmez, bilirsin. İnanç da böyledir. Beynin ruhsal deneyimle ilişkisi nedir? Nörobilim der ki, derin meditasyon, dua ve trans halleri sırasında beynin prefrontal korteksi susturulur. Bu, egonun geri çekildiği, kişisel sınırların silikleştiği, birlik hissinin yaşandığı bir alandır. Bu anlarda kişi zaman algısını yitirir. Beden sınırlarını hissetmez. Korku ve endişe yok olur. Ve kişi kendini bir bütünün parçası olarak deneyimler. İşte bu, kitapta yazmaz. Bu sadece yaşanır. Ve yaşandığında dogmalara ihtiyaç kalmaz. Çünkü artık doğrudan bağ kurulur. Spiritüel yalnızlık, gerçek inancın başladığı yerdir. Bir gün tüm sistem çöktüğünde, ritüeller anlamını yitirdiğinde, kitaplar elinden alındığında ne kalır elinde? Eğer hiçbir şey kalmıyorsa, senin inancın bir bilgi koleksiyonuydu. Ama bir bağ kalıyorsa, işte o zaman inancın hakikiydi. Spiritüel yalnızlık budur. Sistemin dışında, toplumun dışında yalnızca sen ve Tanrı'dır. Bu alan kutsaldır. Çünkü burada korku olmaz, sadece doğrudan temas olur. Dogmadan deneyime geçiş asıl amaçtır. Dogmadan deneyime geçmek, bir şeye inanmak yerine onu yaşamak anlamına gelir. Bir çocuk ağladığında dua ediyorsan ama kalbinin içinde hiçbir şey hissetmiyorsan, sadece sana öğretilmiş bir davranışı tekrarlıyorsundur. Ama o çocuk için içinden bir ışık yükseliyorsa, gözlerin doluyorsa, yargısızca orada olma hali içindeysen, işte orası dogmanın bittiği, ruhun konuşmaya başladığı yerdir. Bilinçli bir inanç ne demektir? Bilinçli inanç, ezber değil, sezgidir. Kalıp değil, temastır. Taklit değil, hakikatle buluşmadır. Bu noktadan sonra kimsenin sana neye inanacağını söylemesine gerek kalmaz. Çünkü sen zaten hissediyorsundur. Hayatta bazı anlar vardır, sana dokunmaz, seni delip geçer. Bir kayıp yaşarsın, bir ihanete uğrarsın, bir sabah uyanırsın ve hiçbir şeyin yerli yerinde olmadığını hissedersin. Ne dualar işe yarar, ne kitaplar cevap verir. Dün iman dediğin şey, bugün susturur seni. İşte orasıdır. Orası cehennemdir. Ama o cehennem seni yakmak için değil, uyandırmak içindir. Cehennem ateşi neyi yakıyor? Bize hep şöyle öğretildi. Cehennem günahkarları yakar. Ama kimse şu soruyu sormadı. Tam olarak ne yanar? Beden mi, ruh mu, arzular mı, ego mu?
Aslında cehennemin ateşi sana ait olmayan her şeyi yakmak için vardır. Taklit ettiğin inançları, taşıdığın suçlulukları, başkasından ödünç aldığın kimlikleri, sana ait olmayan benleri. Gerçek sen yanmaz. Gerçek sen bu ateşten doğar. Tıpkı demirin ateşte şekillenmesi gibi. Tıpkı altının saflığının ateşte ortaya çıkması gibi. Cehennem bir arıtma yeridir. Psikolojik yanma, dönüşümün kimyasıdır. Psikolojide buna ruhun karanlık gecesi denir. Carl Jung bu süreci şöyle açıklar. Birey, karanlıkla yüzleşmeden bütün olamaz. İnsan bu süreçte kim olduğunu unutur, eski inançları çöker, kimliğini, amaçlarını, değerlerini sorgular. Ve bu yıkım bir son değil, bir hazırlıktır. Tıpkı tırtılın kozasında eriyerek kelebeğe dönüşmesi gibi. Sen de eski benliğini bırakmak zorundasın. Ve bırakmak, yakmak gibidir, acıtır ama özgürleştirir. Nörolojik çalışmalar gösteriyor ki, yoğun duygusal krizlerden sonra insan beyninde yeni sinaptik bağlantılar oluşur. Yani gerçek bir yıkım sürecinden sonra beyin aslında yeniden yapılanır. Depresyon geçiren birçok insan, iyileşme sonrası daha derin bir farkındalık, daha yüksek empati ve daha otantik bir yaşam hissiyle hayata döner. Yani ruhsal cehennem, eğer onun içinden geçebilirsen bir bilinç sıçraması yaratır. Cehennem bir durum değil, bir kapıdır. Eğer cehenneme düşmekten korkuyorsan, belki de çoktan içindesin. Çünkü gerçek cehennem, düşünememek, sorgulayamamak, sevgiyi hissedememek, anlam bulamamaktır. Yani yaşamak ama canlı olmamak halidir. Ama bu hal seni bir kapıya getirir. O kapıdan geçersen, karanlıkla yüzleşirsin, kendinle barışırsın ve ilk kez gerçekten doğarsın. Yanmak ile yok olmak arasındaki fark nedir? Yanmak dönüşümdür. Yok olmak direnmemektir. Eğer bu sürece direniyorsan, ben buyum diye tutunuyorsan, acın uzar. Ama eğer bırakırsan, ben artık bu değilim diyebilirsen, yanarsın. Ve sonra ışıldarsın. İbrahim'in kıssasını hatırla. Ateşe atıldı ama yanmadı. Çünkü teslim oldu. Yani o ateşe değil, kendi benliğine direnmekten vazgeçti. Dönüşümün sembolü anka kuşudur. Anka, efsaneye göre kendi küllerinden doğan kuştur. Yanmak, onun için bir son değil, yeniden doğuş törenidir. Sen de bir anka potansiyelini taşırsın. İçinde taşıdığın yanma potansiyelidir. Yok olmak için değil, özgürleşmek için vardır. O ateşin içinden çıkabilirsen, artık aynı kişi olmazsın.
Cehenneme düşmek dışsal bir kader değildir. Cehennemi fark etmek içsel bir çağrıdır. Ve uyanış o çağrıya cevap vermekle başlar. Evet, ben yanıyorum. Ama bu beni yok etmiyor. Bu beni uyandırıyor demektir. Artık sorulacak soru şu: yanacak mısın yoksa uyanacak mı?